Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü tanıtacağımız dişi köpeklerimiz, kendi üretimlerimiz. Ceylan isimli yetiştirdiğim genç damızlık dişi köpeğim. Diğeri de Asi, üç dört yaşlarında olan çiftliğimizin damızlık olan dişilerinden. Bu iki dişiyi bugün size anlatacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızın devamı sırayla gelecektir. Evet arkadaşlar, ee, ceylan dişi kendi üretimimiz. Ceylan dişi yaklaşık şu anda bir buçuk iki yaşlarında. Bir defa yavru aldım. Ee, şimdi tekrar çiftleşti. Şu anda gebe, yeni çiftleşti. Kendi üretimimiz olan ceylan dişi e, Uzun adlı köpeğimin yavrusudur. Aynı batım kardeşi var. Samutay isimli köpeğim. Geçmiş videoda onu da tanıtmıştım, Samutay'ı, Kanun'la birlikte. Kız kardeşi ceylan dişi Samutay'ın. Bu köpeklerde fizik, anatomi yapısı çok güzel. Karakter özelliği de çok güzel. Ve güzel bir duruşa sahiptir bu köpekler. Agresif bir yapıları pek yok. Sakin hayvanlar. Manken gibiler, çok yakışıklılar. Arazide gerçekten uyum sağlayabilecek köpekler. Fizik yapıları arazi şartlarına gayet uygundur. Tam kırçıl, kara kırçıl değil bu köpekler. Hafif kırçıla meyillidir.
Ceylan dişi daha önce üç tane yavruladı. üç yavrusu da sahiplendirildi. Çok kaliteli damızlığı var. üç yavrusuna da güzel baktı. Anne içgüdüsü, içgüdüsü çok güzel. Ee, verdiği yavruların kalitesinden gördük. Kendi gibi güzel kaliteli yavru veriyor. Pek tanıtımını yapmadım ceylan dişinin. Ee, fizik yapısı tam oturmadığı için bir defa yavruladı. Ondan sonra tanıtımını yapalım dedik. Evet arkadaşlar, anatomi yapısı çok düzgün. Ön kalın, arkaya doğru ince. Gördüğünüz gibi e, simit kuyruklu. Duruşu çok güzel bir duruşa sahip. Şu anda durduğumuz için hayvan e, biraz daha şey yapıyor. Duruşundan ödün veriyor ama gezerken arazide falan çok güzel bir e, gezme olanağı yapar. Güzelce izlettirir kendini bu köpek. Malum kış olduğu için e, tüy yapıları biraz daha yoğunlaştı. Yazın biraz daha incelecek tüy yapıları. Bu köpek tam koyun postlu değil. Ama tabii yine de tüy yapısı güzel. Kafa yine karabaş. Arka ayak açıları çok iyi. Arka basarları çok güzel. Kolay kolay dişi köpeklerde böyle basar, böyle anatomi yapısı pek olmaz. Doğum yapmasına rağmen güzel bir fiziği var hayvanın. Dişi köpekler doğum yaptıktan sonra fiziğinden ödün verebilir biraz. Ama ceylan dişi manken gibi çok güzel, çok yakışıklı bir dişidir. Evet arkadaşlar, dişi köpeklerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Şu anda yanımdaki köpek yine kendi üretimim. Asiye adlı dişi köpeğim. Damızlık vasfı oldukça çok iyi. Kalın bir yapıya sahip. Ee, biraz daha hayvan çiftlikte içeride çok zaman geçirdiği için anatomi yapısı hafiften bir bozulma oldu anatomi yapısında. Ama bu köpek anatomi yapısını kolay bir şekilde düzeltebilir. Ee, arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Asi dişi dedim. Bir önceki tanıtım videomuzda bir asi dişi daha tanıtmıştım ben size. O uzun kızıydı. Bizde iki tane asi var. Bu Herkül kızı. Herkül adlı köpeğim vardı. Ee, videoda resimlerde de göstereceğiz size babasını. Annesi kara yılan olan dişi. Babası Herkül dişi. Kendi üretimim. Yaklaşık dört yaşlarında falan. Biraz daha insanlara karşı çekimser bir hayvan. Gördüğünüz gibi ben el vurdukça, dokundukça hayvan biraz daha e, böyle utanır gibi yapıyor, çekiniyor.
Normalde arazide falan gezerken serbest daha bir heybetli, kuyruk sırtında olur. Gezerken daha güzel kendini gösterebilir. Ama üst düzeyde kaliteli bir dişi. E, üretimlerde gerçekten bize çok katkısı oluyor. Çok faydası oluyor. Güzel damızlık vasfı var. Zaten ırkı da çok sağlam bir köpeğin. Dediğim gibi yine kış aylarına göre bunun post yapısı ceylana göre biraz daha yoğun. Çift katmanlı tüy yapısı çok güzel. Biraz daha maske ceylan dişimize göre siyah, kulak çıkışları falan siyah. Döş kısmı güzel. Bu köpeklerde zaten kasa çok iyi oluyor. Babası mesela Herkül de çok döşlü ve kasalı bir köpekti. Ee, kasa biraz daha babasına daha çok benziyor. Ön döş kısmı bu köpeklerde her zaman açık oluyor. Herkül'den çıkan yavruların ön döşleri her zaman geniş bir göğüs kafesine sahiptir.
Arkadaşlar, Umut Taşdelen'e ben de sizin adınıza sorular soracağım. Siz de sormak istediğiniz soruları videonun altına yorum kısmına yazın. Bir sonraki videomuzda da soruları cevaplama videosu yapabiliriz. Burada iki tane köpek görüyoruz. Aslında karakterleri çok iyi. Ama bir tanesinin kuyruk sırtta, bir tanesinin yerde. Bunun en temel nedeni nedir? Normalde ben asi dişiyi de biliyorum. O da çok güçlü bir köpek. Hatta bundan daha gergin, daha saldırgan bir köpek. Sürüde de çalıştı uzun yıllar.
Evet. Şimdi şöyle diyeyim, mesela bu köpek insanlara karşı biraz daha çekimser bir köpek. O köpek insanlarla iç içe. Bu köpek biraz da sürüde falan görev yaptığı için illaki darbe aldı. Ee, vurma olayı oldu vesaire işte. Ama mesela güç olarak dediğin gibi bu köpek o köpekten daha güçlü ve daha tecrübeli bir köpek. Ama kangal köpeklerin de karakter özelliği çok farklı. Şimdi o köpek hiçbir şekilde dışarıya çıkmadı. Yani arazide gezdi ama sürüde falan görev yapmadı. İnsanlara çok alışkın. Sürekli gelen insanlar onu sevdi. Ama bu hayvanı bazıları sevdi. Belki arazide sevmeyen insanlarla karşılaştı. Ve biraz daha kangal köpekleri yaşları ilerledikçe biraz daha durgunlaşıyorlar. Mesela bu köpeğin yaşı ona göre üç dört sene önce. Bu köpek biraz daha sakin. Dikkat edersen zaten sürekli sağı solu araziyi izliyor bu köpek yani. Herhangi bir gelecek tehlikeye karşı vesaire her zaman uyanık duruyor yani.
Peki bu insandan korkma şeyi kalıtımsal değil değil mi? Yani yavruya geçen genetik bir olay değil.
Kesinlikle yavruya geçecek bir genetiklik olay yoktur. Bu insanların işte köpeğe e, verdiği darbedir veya işte köpek biraz daha tecrübe sahibi, sahibi oluyor. E, insanlarla arasındaki mesafeyi kolluyor. Ama yavrularına kesinlikle gen aktarımı olmaz. Olamaz yani.
Bu yetiştirmeyle alakalı.
Tabii yetiştirmeyle alakalı.
Sev- sevgiyle büyüyen köpek.
Mesela asi dişinin yavrusunu e, güzel bahçesi olan e, insanlara versek mesela bu, bu şekilde olmaz. Daha sevimli, daha hareketli olur. Sevgiyle alakalı. Bu köpeklere sevgi arz etmek gerekiyor.
Anladım.
Şimdi basarlardan bahsettik. Bunlar kurt kovalamaya endeksli köpekler. Yani genelde de bizim duyduğumuz sürülerde dişi köpek kurtta hani yakalama olayını yapıyor. Erkek köpek de güçle olayı bitiriyor. Bunlardaki basarların bu güzelliği aslında arazi şartlarında da hani bu kurtçuluğu dırnak diyorlar, çift mahbuz. Ee, biz bunu kusur olarak kabul ediyoruz da.
Evet. O konuya da değinelim. Ee, dediğin gibi bu köpeklerin anatomi yapıları falan e, arazi şartlarına uygundur. Hani demin de bahsettim. Asi dişi biraz daha yattığı için e, anatomi yapısını biraz daha kaybetti. Tabi ama bak ön döş ne kadar kalın. Sürüde dişi olmazsa olmaz. Dişi kesinlikle sürü sahiplerinde zaten kesinlikle bir iki tane hatta üç tane götürenler var. Sürüde dişi her zaman öncüdür. Kurdun önünü keser. Nereden gelebilecek tehlikeler falan daha erkeğe göre biraz daha hafiftir. Daha hızlı koşabilir, daha süratli koşabilir. Ee, o yüzden dişi olmazsa olmaz sürü sahibi olan. Ve dişi erkek köpeklere göre biraz daha sadıktır. Evin önünden falan da ayrılmaz yani. Biraz daha duygusal diyelim. Ee, haricinde çift tırnak olayına da değinelim. Çift tırnak olayı da biz genetik bozukluğu olarak kabul ediyoruz. Hani zaten beni arayan soran insanların birçoğu diyor ki hani çift tırnak olursa kangal köpeği oluyormuş, olmazsa olmuyormuş. Aslında öyle bir şey yok. Biz dediğim gibi e, genetik bozukluğu olarak kabul ediyoruz. Hatta böyle e, kayalıklı, taşlı, ne bileyim karlı bölgelerde çift tırnak köpeğe zarar veriyor. Koşmasını engelliyor köpeğin. Altıncı parmak mesela karın üstü buzlandığı zaman çift mahpuz olursa karın üstünde kalıyor. Diğer parmakları kara battığı için hayvan koştukça zarar görüyor. Zarar gördüğü için de fazla koşamıyor. Geri dönmek zorunda kalıyor veya acı hissediyor. Bu yüzden de yani tırnak olmaması daha iyi bizim için. Çünkü daha iyi çalışabilir köpek.
Arkadaşlar e, videonun altına yorum kısmına merak ettiğiniz konuları soru olarak e, sorarsanız bir sonraki tanıtım videomuzda, gelecek videomuzda onları da ben sizin adınıza Umut Taşdelen'e yönlendiririm. Umut Taşdelen Altın Kangallar kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin lütfen. E, veya beklediğiniz videolarla alakalı problem gördüğünüz yerler varsa nasıl yapmamız konusunda biz biraz daha acemiyiz bu işte.
Tabii yorumlarda falan belirtin veya e, istediğiniz köpekler varsa tanıtmak istediğimiz köpekleri de yorumlarda belirtin bize.
Bu
E, bir dahaki videolarımızda o köpeklerimizi de size tanıtalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umut Taşdelenler Altın Kangal
Hava çok soğuk şu an. Eksi yirmi dereceye yakın herhalde, kar da var. Köpekler halinden çok mutlu da. <laughs>
Eksi, eksi yirmi şu anda hava çok buz gibi yani eksi yirmi garanti vardır ve buz tuttum belli <laughs> ediyorumdur yani.
Senin, senin bıyıklar donmaya başlamış.
Yani üşüdük arkadaşlar.
Biz biz köpekleri biraz salalım, biraz da gezinme videolarını e, videoya ekleyelim.
Aynen.
Köpeklerin anne ve babasının da resimlerini yine videoya ekleyelim.
Videoda ekleriz. Evet arkadaşlar oradan e, bakabilir. Tanıtım videolarımız devam edecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.